Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Oğuzhan Balkan. Bugün sizlere özel öğrenme güçlüğünden bahsetmek istiyorum. Özel öğrenme güçlüğü herhangi bir zihinsel yeti ya da eğitim eksikliğinden kaynaklanmayan çocukların akademik alanda yani okuma, anlama, yazılı anlatım, matematik gibi becerilerinin kazanılmasında gecikme ya da bozulma ile kendini gösteren bir durumdur. Öğrenme güçlüğü olan çocukların zeka düzeyleri genellikle ortalama düzeyde veya ortalamanın üzerindedir. Ama bu çocuklar bazı alanlarda bazı becerileri öğrenmede güçlük yaşarlar ve bu nedenle okuldaki ilerlemeleri akademik olarak gecikebilir. Öğrenme güçlüğü çocuklarda nasıl gözlemlenir? Biraz da buna değinelim. Genellikle okul dönemindeki çocuklar için okumayı geç öğrenme, yavaş ve hatalı okuma, yazı bozuklukları, harfleri karıştırma şeklinde ya da matematiksel alanlarda yaşanan zorluklar ile kendini gösterebilir. Peki çocuğumuzda bunları gözlemlediğimizde ne yapmalıyız? Öncelikle yetkin uzmanlarca değerlendirme ölçekleri uygulanmalı ve bu bozukluğun olup olmadığı saptanmalıdır. Tanı konulup değerlendirme yapıldıktan sonra özel eğitim ve bilişsel müdahale programlarıyla desteklenmelidir.